Bir şekilde bu asil vatanımızın üzerinde yaşıyoruz. Onları minnetle anıyor, nur içinde yatsınlar diyoruz. Ve Nene Hatun buraya doğru gelir. Öndeki on iki yaşındaki erkek çocuklar, yaklaşık iki yüz doksan iki tane, sayıları böyle, çocuk şehitliği. Çocukların hepsi şehit edilir top atışıyla. Arkadan kadınlar, Nene Hatun burada gelir. Üç günlük bir vatan müdafasında burası Ruslardan alınır. Nene Hatun on sekiz süngü yarası almıştır. Bugün Erzurum Lisesi olan, o zaman hastane olan yere götürülür. Tedavisi yapılır. Ameliyat imkanları yok. Yatak örtüleri sargı bezi olarak kullanılıyor. Nene Hatun altıncı gün gözlerini açar. Yavrularım nerede demez. Vatan kurtuldu mu der. Kurtuldu. Ondan sonra yavrularım evde der. Getirirler Allah'a emanet bıraktığı o iki yavrusu da sapasağlam elhamdolsun anneye teslim edilir. Nane Hatun doksan iki yaşında devlet şeref madalyası ile ödüllendirilir. Madalyayı kabul etmez. Benim madalyam aldığım şu süngü yaralarıdır. Allah'ın huzuruna bunlarla çıkacağım. Benim şeref madalyam bu yaralarımdır der. Maaş bağlanır, maaşı kabul etmez. Vatan para ile kurtarılmaz. Ben Allah için, vatan için bu müdafayı yaptım. Bir kere daha yaparım diye bir kuruş maaşı da kabul etmez. İşte bu iman, bu inanç, bu toprakları bizim topraklarımız yapmıştır. Sonsuza kadar da bizim topraklarımız olarak inşallah kalacaktır. Yine bir başka hatıra, Niyazi Çavuş. Burada levazımat çavuşudur. O da daha on yedi yaşında. Gazi Ahmet Muhtar Paşa anlatıyor. Geldi bana ağladı. Ne olur komutanım, beni cepheye yolla. Benim yaşıtlarım cephede şehit düşerken ben burada askerlere kahvaltı dağıtıyorum. Olmaz. Bu görevi bir bayana ver, o da yapabilir. Beni cepheye yolla. Şehit olmak istiyorum. Gazi Ahmet Muhtar Paşa anlatıyor. Ayağı sakat olduğu için Niyazi Çavuş'u cepheye yollamadım. İki gün sonra yine ağladı. Ne olur beni cepheye yolla. Komutanım dedi. Her askere çeyrek ekmek, Üç tane zeytin düşüyor. Üç zeytin veriyorum tenekeden. Ama tenekeler benim elimde. Korkuyorum ki dördüncü zeytini ben fazladan yerim. Ve korkuyorum ki bir zeytin kursağımdan fazladan giderse haram lokma yiyen asker yüzünden bu vatan kurtarılmaz. Bu korkumdan dolayı beni cepheye gönder. Ben de dedim ki Niyazi Çavuş, bir zeytinin hesabını yapan askerim olduktan sonra bu vatan batmaz. Bu vatana düşman ayağı değmez. Ama ağladı, onu cepheye yolladım. Bir annemizi burada görevlendirdim, levazımatçı Niyazi Çavuş'un akşam şehadet haberi geldi. Onun da aynen şehit kabri çocuk kabristanındadır, şehitliğindedir saygıdeğer misafirlerim. Dağ taşı konuşsa, dile gelse her taşı bir destanı anlatır size. Fazla uzatmadan sadece iki örneği anlattım. Bu vatan elbette ki bize kolay vatan olmadı. Bu vatan, bu vatan için kanıyla, imanıyla, inancıyla koşanlar sayesinde bize vatan oldu ve biz de o şehitler sayesinde böyle hür ve özgür yaşıyoruz.
Allah o imanda hepimize nasip etsin inşallah.
Onları unutmadık, unutmayacağız. Şimdi bütün şehitlerimizin ruhuna buradan bir Fatiha gönderelim. on dakika sonra Nene Hatun'umuzun kabrine, şehitlerimizin kabrine gideceğiz. Bütün şehitlerimize El Fatiha.
Hocam Allah razı olsun. O imanda Allah hepimize nasip etsin. Ya Rabbi uyan.
Amin.